Anne, anne.
Efendim Adacığım, ben de tam senin yanına geliyordum.
Bebeklerimle oynayalım mı?
Kızım yanına geldim, niye bağırıyorsun? E tamam, hadi oynayalım. Benim de canım sıkılıyor.
Tamam ama salonda.
Salonda mı? Hayır Ada, salon olmaz.
Salonda olur.
Hayır Ada, salonu yeni toparladım, burada oynayalım.
Lütfen.
Ada.
Lütfen.
Hayır Ada, olmaz. Aa, Ada nereye gidiyorsun? Ada öyle küsmek yok, gelir misin lütfen? Bak ya arkadaşlar, ne yapacağım şimdi bu kadar oyuncağı? Ben salona nasıl taşıyacağım? Her gün her gün olur mu bu? Neyse mecbur ben gidip gönlünü alayım şu kızın ya. Ada gelir misin? Önce konuşalım. Bak anneciğim, salonumuzu ne güzel toparladım ben. Bak mis gibi oldu. E Ada neredesin? E arkadaşlar Ada yok. Barbie'leri burada ama Ada yok. Ada benden saklandın mı yine? Arkadaşlar Ada benden saklanmış. Acaba hangi battaniyenin altında? Pembe battaniyenin altında mı? Yoksa ayıcıklı battaniyenin altında mı? Karar veren varsa kanalımıza hemen şimdi abone olup bu videoyu beğenin arkadaşlar. Ben hemen buluyorum. Bakalım hangisinde? Ada bulacağım seni. Bir, iki, üç, yakaladım. Aa arkadaşlar Ada bana tuzak kurmuş ya. Ada hadi gel evcilik oynayacağız. Neredesin? Arkadaşlar kesin bu battaniyenin altında. Ya hiç kıpırdamıyor da ya, bakar mısınız? Aferin sana Ada. Ama ben yine de buldum seni. Aa arkadaşlar Ada bana gerçekten çok pis tuzak kurmuş. Ben bulamadım Ada'yı. Tüh. Ben de tam diyecektim ki hadi gel salonda oynayalım, oyuncaklarını getirelim diyecektim. Gideyim de ben o zaman oyuncakları getireyim. <laughs> Yakaladım. Buldum seni. Kız nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Bak yine benden hızlısın ya. Ada, Ada yavaş anneciğim, düşersin. Ne yapıyorsun? Hadi o zaman bütün oyuncaklarını toplayıp götürelim. Ne dersin? Tamamdır. Hadi bakalım.
Böyle olmaz, hepsini böyle götüremem.
E nasıl götüreceğiz peki hepsini?
Sepete koyup götüreceğim.
Sepete mi? Hmm, sepetimiz yok ama. Ada şu pembe küvet olur mu?
Evet.
Hadi hepsini onun içine dolduralım. Ne dersin?
Evet, evet.
Ama yavaş yavaş koy kızım. Böyle içine karpuz gibi atma bebeklerini. Bebeklerini koy bakalım. Önce Gül'ü koydu. Zeynep'i de al. İpeği de alıyor arkadaşlar Ada. Hadi bakalım. Hadi hadi. Kız kız beni ezeceksiniz ya. Ay ben kaçayım, beni ezecek arkadaşlar. Çok hızlı geliyor Ada, ne yapıyorsun? Ada beni ezeceksin, dur. En iyisi mi yoldan çekelim. Geç tamam geç. Delirdi yine ya. Ya. Gel odaya koş. <laughs> Hadi bakalım. Mama sandalyesini de alalım.
Mama, mama.
Bak mama sandalyesini alalım. Ee, zaten burada her şey var. Çocuk arabasını da alsak yeterli olacak. Gidiyor. Lan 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 lan. Bu sefer ben yakalayacağım sizi. Düdüt.
Evet, kaçma kaçma, gel tamam. İşte kuaför seti getirdim. Ay kapatamadım Ada ya ben bu kutunun ağzını.
Aa, çok güzel ama.
Evet, dedim ki Barbie'leri kuaför hazırlarız. Belki İpek de bizimle kuaförcülük oynar.
Evet, hadi hazırlayalım.
Hadi hazırlayalım. Ama dikkat et, ayna var, o da kırılır sakın. Çok dikkatli ol. Önce aynasını hazırlayalım adacığım. Ay bakar mısınız arkadaşlar?
Gözlüğü de var.
Neler neler var. Neler neler çıkıyor içinden.
Bir masası.
Ve masası. Ay Barbie'ler görünce çok sevinecek Ada, ne dersin?
Evet.
Hepsinin saçlarını yapalım. Güzel makyaj yapalım. Kur bakalım, önce aynasını takalım buna.
Tamam.
Evet, önce aynasını takalım arkadaşlar. Barbie, Barbie yok değil mi burada?
Ne?
Barbie var mı burada?
Yok.
Sadece İpek'le Gül var değil mi? Ay dur da Barbie'lere sürpriz yapacağız.
Dur ben burada.
Ay gösterme gösterme. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Oh, no.
Ay gördü gördü. E, dur. Saç düzleştiricisi. Getir saçını da deneyeceğim. Saçını. Ya bir düzleştirim ya. Kız var, bir kere yapsam ne olur sanki. Gel bir kere düzleştireyim ya. Ama iyi, ben de Barbie'nin saçını düzleştiririm.
<laughs> Aynaya bak.
Böyle kuaför bu salonu mu olur ya? Bir Barbie masamız bile yok. Koş getirelim. Koş koş koş. Kız yavaş, nereye düştün? Ay bu ada da hep düşüyor arkadaşlar. Yavaş koş.
İpek de ne bu?
Aa, İpek'in çantası. Evet, bunun içinde kesin İpek'in eşyaları var. Başka ne alalım? Aa bak bak, ben burada ayarlamıştım zaten Ada. Şu Barbie'nin masasını, sandalyesini alalım. Dur ben sandalyeleri aldım. Sen bunları bana ver. Şu, şu parmağıma takarsam tamam. Yok yok Ada, oradaki Barbie'leri almayalım. Bak bak şuradalar. Şuradaki Barbie'leri de alalım. Ne var, ne oluyor? Size sürpriz var. Hadi bakalım. Makyaj çantasını da alsaydık ama. Neyse sen o çantayı da al. Evet tamamdır. Hadi bakın. Sakın gösterme Barbie'lere. Görmesinler. Arkalarını çevir. Koltuğa koy sen onları. Ne oluyor? Ne var orada? Ee, bir şey yok, bir şey yok. Sürpriz sadece. Ben biliyorum ki ne olduğunu. Ay İpek sen de hemen söyleme. Tamam tamam söylemeyeceğim. İpek de hemen söyleyecekti, adı az kalsın. Masamızı da hazırlayalım da ondan sonra haber veririz Barbie'leri. Ay çok güzel oldu, ne dersin? E çanta nerede, İpek'in çantası? Onun içinde de eşyalar vardı.
Aa!
Bak orada. Evet.
İpek çantanı bulduk.
Şaşkın ya. Arkadaşlar getir getir. İpek'e vermeyeceksin. <laughs> İçini açıp koyacağız bakalım neler var. Ay arkadaşlar adı şaşkın ya. Aç bakalım içini. Makas. Aa saç spreyi, bu bize çok lazım olacak.
Aa, İpek'in tarağı çıktı arkadaşlar. Tarak. İpek'in çıt çıtlı saç tokaları. Bunlar da işe yarar ya. Bir adet tarak. Bir tane de burada var. Bu hem tarak hem tokaydı galiba İpek'in.
Evet.
Başka ne var? Başka ne çıktı?
Takısı.
Aa, bileklikler. Bileklik miydi, toka mıydı bu?
Toka.
Toka, tamam. Bunlar da tokaymış.
Bu da tabii ki de bileklik.
Başka? Bileklik. Ay çok güzel ya, İpek'in bilekliği harikaymış Ada. Bir tane daha saç spreyi.
Hmm.
Ne bu, saç spreydi değil mi?
Evet.
Bunu da kullanırız Barbie'leri.
Aa.
Bir tane de İpek'in yine tokası. Ay İpek izin verir mi ki biz bunları açtık böyle?
Bence izin vermem.
Verir ya, ne olacak ki sanki?
İzin veriyorum.
Verir verir.
Aynaya bak.
İzin veriyormuş, tamam.
Aynaya. Aynaya bak.
Ne var aynada yine ya?
Bak.
Aa, arkadaşlar Ada'ya bakar mısınız? Ada kendini görüyor aynada. Ya Ada ilk defa mı görüyorsun ya?
Aslında çok komik.
Hadi hadi konuya odaklan şimdi. Tamam, çantayı kaldırabiliriz Ada.
Evet.
Bunları da şöyle koyalım, yerleştirelim. Ne dersin? Bunlar da lazım olacak şimdi. Şunlar da saç spreyi. Aa dur bak, saç spreyini buraya koyabilirim. Oldu gerçekten de. Ay düşüyor mu ya? Düşüyor gibi Ada. Heh, oldu tamam. Diğer saç spreyini de böyle koysam. Ay Ada, burası tam saç spreylerin yeriymiş.
Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? İpek yazıyor. İpek'in kendi tokası eşyaları ya. Ada bunları da Barbie'lere takar mıyız sence?
Bence takılmaz.
Bence takılır takılır. Dur şöyle koyalım. Barbie'leri takarız ya da İpek'i takarız. Tamamdır. Hadi gelsin Barbie'ler Ada.
Yine sürprizi ver.
İşte sürpriz. Aa, bize burayı mı hazırladınız?
Evet.
Evet, sizin için masada hazırladık.
Balerin Barbie.
Şöyle kuaför masası.
Burası tam senin için.
Bayıldım, çok güzel. Biz de heyecanla bekliyorduk ne hazırlıyorsunuz diye Sedoş, harika burası. Beğenmene sevindim balerin Barbie. Gel bakalım Rapunzel. Dur ama Ada önce oturtturayım, sen de hepsini tek tek getir. Hepsini birden getiriyorsun. Rapunzel de geldi. Ay balerin Barbie oturtturamadım ben Ada. Heh. Şöyle oturdu mu? Ay Ada oturmuyor ya.
Bam bam bidi bam.
Bu sandalye de ne gıcıkmış. Heh, oturdu tamam. Gel bakalım Elsa'cığım. Oturtturdun bak düşüyor, gördün mü Ada? Bunu tam oturtturmamız lazım. Yoksa düşerler. Bak düştü işte, devrildi. Ada oynamıyorum.
Ben de oynamıyorum.
Ben de oynam. Aa! Ada neden fırlattın oyuncakları? Ben yaparım yeniden arkadaşlar. Ada fırlattı gitti. Ay yaptım işte, ne var, düzenledim. Ada hemen de sinirlendi gitti. Ada gel, yaptım gel. Gel yaptım. Gel hadi, küsme hemen. Yavaş düşersin. Gel hadi. Nerede? Sepet nerede?
Burada.
Bak burada da unutmuşuz. Hadi bakalım götürelim. Bütün Barbie'lerimiz bu sepette çünkü arkadaşlar bizim.
Evet.
Evet.
Bol bol oyun oynayacağız çünkü.
Evet, çünkü bol bol oyun oynayacağız. Tamam sen otur, ben veririm Barbie'lerini.
Tamam.
Ay bunların da can yeleği olacaktı.
Gel bakalım anne Barbie de şöyle gelsin otursun.
Evet.
Bakalım. Bak bunun eteğini çıkartabilirsin. Altında mayosu var çünkü. Burada da Chelsea var bir tane. Şöyle Lula'nın evine oturtayım mı ya da kaydıraktan kaysın bu Chelsea de şöyle. Evet böyle kaydıraktan kaysın. Karavanı da kuracak mısın Ada?
Evet, bir tane daha Barbie var.
Ay bir tane daha mayolu Barbie var. Bakayım. Ay çok güzel arkadaşlar.
Ben can kurtardım.
Can kurtaran değil mi? Yeleği de vardı. E can yeleği de vardı bu Barbie'nin.
Burada.
Evet arkadaşlar bu Barbie'lerin teknesi var ve yıldızlı mayonun güzelliğine bakar mısınız? Yıldızlı mayosu var.
Taktırmıyorsun.
Ay tak aman elimden aldı arkadaşlar hemen. Ne güzel Barbie'ni tanıtacaktım.